Denetim. Öyle bir denetim ekibi kuracağız ki çapraz denetimler yapacak. Bu denetimlerde bizim arkadaşlarımız işte bir enerji beslemesi var. 3 kişi çalışıyor. Buraya nasıl enerjiyi kilitlediler? Ya da 3 enerji beslemesi var. Bizde 5 tane personel var. Enerjiyi nasıl kilitledi? Enerjiyi doğru yerden mi kesti? İşte grup kutusunu mu kullandı? Çoklandırıcıyı mı kullandı? Ya da elektrik olan bir yerde yalıtkanlıyı mı kullandı? Biraz daha metal işte gövdeliği mi kullandı? Ya da işte kişi kaybetti anahtarını, yedek anahtarı vardı onunla mı açtı yoksa yedek anahtar sisteme dahil değil ki olmaması gerekir. Direkt kesiciyle kesti ve işine devam mı etti yoksa bir kırma prosedürü uygulandı mı şeklinde bu alt adımı son ayağı gibi de düşünülebilir. Buna da ne sıklıkla denetim yapacağınızı, denetim ekibini kimlerden kuracağımızı en baştaki birinci prosedürde yine belirtiyor olmanız gerekecek. Ana